Şimdi üçten geriye sayıp alnına dokunduğumda Özlem Hanım olacaksın. Üç, iki ve bir. Karşındaki Fuat Bey'e bak. Senden özür diliyor. Sana olan pişmanlığını belirtiyor. Ve davranışının altındaki olumlu niyeti sana anlatmaya çalışıyor. Uzun yıllardır sana çektirdiği acıların farkında değil. Onun suçunu kabul ettiğine inanıyor musun? Gerçekten olumlu bir niyetle davrandığını fark ediyor musun?
Evet.
Peki, Fuat Bey'e bakarak onu affedebilecek misin? Tüm yaptıklarından sonra karşına geçip sana yalvararak, farkında olmadan sana çektirdiği bütün acılardan sonra onu affedebilecek misin? Çünkü affetmek gerçekten bir büyüklüktür. Ve gerçekten hayatında yepyeni bir sayfa açacak. Tertemiz, bembeyaz bir sayfa.
Hı.